And down will come baby Kato and down.
Herkes hasta.
When you when you're sitting there filming her, she's gonna look at you.
Ben...
She's not gonna look at.
Yeah. <laughs> Charlie şarkısını söyleyince böyle kafasını koyuyor, babasının kucağında uyuyor normalde.
Plus, can I get a
Güzeller. Nasılsınız? Darmadağınım. Ee, çamaşır yıkamaya gidiyorum. Charlie ne yazık ki hasta. Normalde beraber gidecektik. Fakat Anatolia'nın hastalığı Charlie'ye de bulaşmış durumda. Ve hatta işin en kötüsü e, benim boğazımda böyle gıcıklanıyor gibi yani. Ne yazık ki ben de sanırım şifayı kapmak üzereyim. Zaten evde birisi, özellikle de bir bebek hasta olunca muhtemelen herkes şifayı kapıyor. Çünkü e, bir yetişkin olsa uzak durabiliyorsunuz bu şekilde ama çocuktan uzak duramıyorsunuz. Hiçbir şey yapmasam. Emziriyorum sürekli kucağımda. Ben öpüyorum vesaire de açıkçası. O yüzden hastalığı hepimiz geçirecekmişiz gibi bir his var içimde. Ee, Charlie kötüydü ve onun yarın çalışması gerekiyor benim aksime. O yüzden onu zorlamak istemedim. O beni şu arkamdaki şeyleri taşımakta yardım etti. Sepetleri ve ben çamaşır yıkamaya gidiyorum. Çamaşır yerinde Loretta teyze de var. Bugün ne yazık ki iyi bir gün geçirmiyormuş. Morali bozukmuş. Ee, hem gideceğim onunla biraz orada sohbet ederiz vesaire. Belki bir kahve içeriz. Çıkıp kahve alırım. Bir yandan çamaşırlarımızı yıkarız. Dağ gibi çamaşır. Normalde yeni yıkadık çamaşırları. Bu kadar olmaması lazım. Bir hafta oldu çamaşır yıkayalı. Fakat Anatolia hastaydı. Böyle günde beş altı kere üstünü değiştiriyorduk sürekli kusti için. Loretta teyze burada mı? Niye arabasını görmüyorum? Hmm, gelmemiş mi acaba? Her neyse. Yalnız ne kalabalık. Nereye park edeceğim? Ee, bir de onun dışında şey. Ne diyeceğimi unuttum. Sözümü unuttum neyse. Ee, kalabalık burası. <laughs> Sapıttım. Her neyse. Ben Dorothy teyzeyi bulayım. Bir de park edeyim. Görüşeceğiz Bir yandan çamaşırlarımız yıkanıyor.
sonra.
Şunun içinde banyo paspası var. Bir de iki tane ayrı paspasım vardı. Onun dışında şurada beş tane makinem var. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar bitmek üzere. Gittik kahve aldık. Size Starbucks'tan yeni favorimi söyleyeyim. Türkiye'de gelmiştir diye tahmin ediyorum sezonluk. Biliyorsunuz normalde White Chocolate Mocha var. Bu onun toasted versiyonu. Toasted White Chocolate Mocha diye geçiyor. Hastasıyım. Fakat ben normalde de White Chocolate Mocha'yı çok şekerli buluyorum. Bunu da şekerli bulmamak adına sipariş ederken normalde içine beş pompa o şekerli her ne zıkkımsa ondan koyuyorlar. üç koyduruyorum. beş yerine üç ve bence tadı çok güzel oluyor. Gayet şekeri yerinde, abartılı değil, baymıyor. Hastasıyım. Eğer gelmişse ve denemek isterseniz tam ve White Chocolate Mocha'yı çok şekerli buluyorsanız bu yavruya üç pompa koydurun ve bana teşekkür edin. Yine ben. <laughs> Çamaşırları eve geldik. Şimdi evden tekrar çıkıyorum. Çamaşırları yıkadım. Katladım. Yıkadım, kuruladım. Katladım. Asılması gerekenleri astım. Şimdi eve geldik. Loretta teyze de benimle geldi. Kayınvalidem, Charlie, anatolia, herkes evde. Ve fakat efendim şimdi aa, şeye gitmem lazım. Sanki içimde çarpacakmışım gibi bir his var. Arkamdaki araba, o da Loretta teyzenin arabası. Hiç hoş olmaz. <sighs> Ee, C V S'e gitmem lazım. Zira zavallı kocacığım hasta. Charlie bayağı kötü. Sabahtan bir, sabah bir tık daha iyiydi. Şimdi eve geldim. Daha kötü olmuş. Ne yazık ki grip böyle ilerlemiş malum. <sighs> C V S'e gideceğim. Ona ilaç alacağım. Gitmişken bizim elektrik süpürgesine torba bakacağım. Bak alırken süpürgeyi kocamın süper zekalı. Dedim ki torbasız alalım. Oh yok, torba var daha iyi. İşte torbasız filtresiyle bilmem nesine mi uğraşacaksın dedi. Şimdi torbalının da torbasıyla uğraşıyoruz. Her neyse. Sanki ben yedek almıştık diye hatırlıyorum ama evin altının üstüne getirdim, bulamadım. Yerleri süpürmem lazım. Her neyse. Bakalım C V S'te var mı? Target'a ya da Walmart'a gitmek istemiyorum. Aslında gitmek, bakınmak istiyorum. Fakat ee, çok işim var bugün. Fırsatım olmayacak diye şeyden alayım. Havada no, sıcak istemiyoruz. Çünkü hava çok sıcak. Zaten. Pardon. Ee, ay yamuk muyum ben? Sorry. Yamuğum evet. Bu arada bayılıyorum Charlie'nin iş telefonu. <laughs> İyi ki var. Ee, Charlie yarın çalışmak zorunda. O yüzden bugün iyileşmesi lazım. Hani dedim ona sen bırak ben gider alırım. Her şeyi de yaparım. Bugün yapmam gereken. Zira onun yarın işe dönmesi lazım. Ben hiç değilse evdeyim ve yarın da kayınvalidem bizde sağ olsun. Anatolia'ya tek başıma bakarken ev işlerini yapmak benim için çok zor oluyor. O yüzden hazır e, kayınvalidem bizdeyken ve Charlie evdeyken bunun tadını çıkarmak istiyorum açıkçası. Yapmam gerekenleri yapmak, bitirmek anlamında. O yüzden bugün onları yapayım. Umarım çok sallanmıyorumdur bu arada şeyden. Mount ettiğim şeyden, telefon, her neyse. Böyle arkadaşlar, bugün benim için iş yapma, yap, bitirme günü. Ay şu yan, bir tane limuzinin yanından geçtim siz. Her ne kadar göremezsiniz. Hacı sen ne yapıyorsun ya? Trafik canavarısınız hepiniz. Bir tek Bilgentolis iyi araba kullanıyor. Bir yandan da Barron's'a gideceğim. Oradan taze sıkılmış portakal suyu alacağım. Gerçi hastalık olduktan sonra, hastalandıktan sonra portakal suyunun çok bir faydası olacağını düşünmüyorum ben. Önceden almak lazım o C vitamini ama psikolojik olarak Charlie'ye kalsa paketlenmiş portakal suyu isteyecek. Daha doğrusu yani onun için fark etmeyecek. Ee, bari taze sıkılmış alın diye bir şey yarasın. Üf, ne uzattım ne sıktım değil mi? Böyle. Şimdi ilaç almaya gidiyorum. Gittim.
Oh no, I, I meant yeah, yeah, yeah. I don't know if we can do cashback on manual, but I'll do my best.
Oh, sorry.
Hmm.
O neydi anneciğim? O surat neydi ciğerpare? Sevdiğim, kıymetli, kıymet verdiğim. Ha. Mu. Mö der misin anneciğim? Artık ineklerin sesini çıkarmayı biliyor. Mö diyor. Değil mi anneciğim? Gördüğünüz gibi. Ağız. Mu. Ağzımın kenarına yine bir mı mu. Şu an çıldırmış durumda. Saat on buçuk itibariyle Anatolia bugün sapıttı. Şu an farklı işler peşinde. Malum Anatolia'nın yedi yirmi dört işi. İki gün sonra bir yaşına girecek sevgilim. Size en son birkaç gün önce video çektim. Evet anneciğim. Size en son birkaç gün önce video çektim. Ve o çektiğim videodan sonra o gün ben hastalandım arkadaşlar. O yüzden birkaç gündür bir şey çekmiyordum. Ee, safra atağım tuttu benim gene ve acillik oldum. Yaklaşık altı saat acildeydim, hastanedeydim o gün. Dede. Ee, ameliyat istedim ben fakat acilde ameliyat yapacak kadar durumun kötü olmadığını, yani şöyle safram kesemde sorunum var. Ve dedi ki bir gün iltihap, şu an iltihap, şöyle acilde ameliyat olması için iltihaplanması lazım dedi. Biz burada ameliyat yapamayız dedi ama beni doktora e, yönlendirdi ve ben bir ara gideceğim ve bir doktorla görüşeceğim ve ameliyat olacağım. En azından ameliyat için e, tarih ve işte bilgi vesaire alacağım. Üf, tabii ki sıkıntılı bir süreç. Şu an ameliyat ne yazık ki olacak durumda değilim yani hemen lap diye. E, acilde olsaydım acilde ameliyatımı e, ne derler cover edecek bir sigortam var. Fakat şu an onun dışında kendim gidip olmam şu hemen böyle bu ay imkansız ama e, onu iyice araştırmam lazım. Çünkü safra kesesi gerçekten e, bu ataklar benim hayat kalitemi düşürüyor ve beni çok rahatsız ediyor. Çok acılı da oluyor. Her neyse. Onun dışında iki gündür çalışıyorum. Böyle bu hafta Anatolia'nın doğum günü sebebiyle iki gün çalıştım sadece. Evet bir tanem. Anatolia kendi kendine konuşuyor şu an, mutlu mutlu takılıyor. Babası yerde Anatolia'nın matının üstünde uyuyor. Ben sizi ben sizi habersiz bırakmak istemediğim için şöyle bir kapanış, bitiş konuşması yapayım. Ibarı istedim değil mi anneciğim? Anatolia. Aa, aa, aa. Aa, aa, aa. Fıstık kız. Aa, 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 aa. Hi der misin? Hi der misin? Hi.
Ay, anneannesi alo. Böyle. Bizden ay, hay anneanne. Anneannesi. Kızımın anneannesi. Kızımın anneannesi. Gel. Bugün bir şımarıklar üstünde bir şımarığız bugün. Baba, fıstık kız. Sen bir yaşına mı girdin? Ay. Ciğerim. Sen bir yaşına mı girdin sevgilim? O kadar büyüdün mü sen ya? Sen ne zaman o kadar büyüdün ya? Mu. Hani saç? Hani saç? Saçını gösterir misin bana? Saç nerede saç? Saç değil mi? Aferin. Hani burun? Burun? Dört aydır da aynı numaralardayız. Burun, saç. Burun, saç. Patty cakes, patty cakes, baker's man. Bake me a cake as fast as you can. Hiç umurumda bile değil. Şu an tek umurumda olan şey benim telefonumu anlamadığım bir şekilde. Neyse arkadaşlar. Ay pardon sevgilim, kafana vurdum. O senin kafana mı vurdum anne? Ee, Anatolia'nın doğum günü için böyle özel hususi bir makyaj yapacak mıyım bilmiyorum. Yaparsam yayın, yayınlarım diye tahmin ediyorum.
I
Ay koltuk var. Ay. Hi. Hi baby girl. Tamam, onu fazla kulağımıza koymayalım. Allah, kimi arıyorsun? Aa, birilerini de arıyor. Şöyle ben kapatayım. Okay. Ee, benden doğum günü için makyajını çek vesaire diyen arkadaş sormuştu. Nasıl süsleneceksin, hazırlanacaksın diye. Bizim hayatımızda son, yani her şey son dakika e, mahsulü olduğu için bilmiyorum. Öyle bir video çeker miyim, yapar mıyım? Çok böyle fantastik bir makyaj da yapmayacağım. Ama olur da süslenme e, ihtiyacı duyarsam gösterin diye tahmin ediyorum.
W
Böyle bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi öpüyoruz ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diyoruz. Bye. Bye bye. Anneciğim ne yapıyorsun bir tanem? Ha ciğerim, ne var elinde? Yerler Allah'ım yarabbim. Ama anneciğim neden? Şu an oturduğum koltuğun altı. <laughs> Yedi beni ya. Deminden beri yere alıp alıp atıyor. Şu an oturduğum koltuğun altı makyaj malzemeleriyle dolu. Bildiğiniz dolu. Ne zaman bir makyaj malzemem kaybolmuş olsa bir şeyim hemen e, koltuğun altından buluyorum. Yani birazdan koltuğun altına gitmesi muhtemelen. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bu ne? Egg White Perfect Pore Clean. Bu ne oldu bilmiyorum. Ha, bu şeyden çıkmıştı, Sephora'dan mı ne? Kullanamadığım makyaj malzemelerimin yarısı Oralarda <laughs> olanı seviyorsanız. Clarins'in pudrası. Bunu daha hiç kullanmadım ha. Anneciğim lütfen, hangi pudraymış bu, bir dakika. Everlasting Compact Long Wearing falan filan. Neyse, Ana Anatolia'nın <laughs> seçtiklerinde bugün senin seçimlerini gösteriyorum anneciğim. Başka? Var mı bir seçimin? Bu neymiş? Eğer bunu ne yapıyor biliyor musunuz? Bir de sallıyor böyle sesi çıkıyor diye. Evet anneciğim, senin salladığını anlatıyorum. Hadi salla görsünler. Tabii ki asla gözümün önünde yapmayacak. <laughs> Erborian'ın Bamboo Matte Losyonu. O ne elindeki? Ha, o bir kağıt. Okey, ben koyuyorum, o çıkarıyor. Allah'ım. Kendi boyu kadar, yemin ediyorum kendi boyu kadar. Big Sexy <laughs> Get Layered Jelly. Kızın yarısı kadar bunun oynuyor. Anneciğim tamam. Oradan şu an göz kremi. Ama Anatolia lütfen. Lütfen bak, kaybediyorum sonra bir tanem. Ama onlar yemek değil ki sevgilim. Armani fondötenim. Seni var ya paralarım. Bu fondöten kaç para sen biliyor musun? Haberdar mısın? Okey, Anatolia'nın favorilerini çekiyoruz şu an. Anatolia'nın hangi özelliklerini seviyorsun o kremin sevgilim? Bakalım neymiş bu krem? Milletin çocuğu oyuncakları bir de vermiyor. Benimki kozmetikle. Yerde Kenzo'nun kremli sensu. Ay aşığım yalnız bunun kokusuna çıldırıyorum. Ee, kayınvalidem de çıldırıyor. İkimizin arasında muhteşem kokusuyla. Anneciğim, alabilir miyim bu elindekini sevgilim? Alamazsın. Ya yerde oyuncaklarım var, kitaplarım var, şunlarım bunlarım var. Onlarla oynasın. Hayır. Hadi anneciğim ver onu. Ver bakayım neymiş o. Al ver öğretmiştim bu arada kendisine. Anatolia ver. Elinden bir şey almaya çalışınca çıldırıyor çocuk sevinçten. Ver anneciğim. Teşekkür ederim. Edemedim teşekkür. Ver anneciğim. Ver bir bakayım. <laughs> Ben de oynuyor. Seni zilli. Ver anneciğim. Aa, fenasınız Anatolia Hanım. Ver anneciğim bir kere bakayım. Aa. Ver bir kere bakayım. Sen var ya. Sen fenasın fena. Well. En azından denedim. Ver. Ver. Aa, beni oynatıyor görüyor musunuz? Al alacakmışım gibi yapıyor. Aa, alabilir miyim? Bir kere baksaydım ne diyor. Hayır bakamazsın diyor. Dediğim gibi en azından denedim. Onu mu alayım ver. Aa, bunu alabiliyorum bak. Lancome Elite Rewards. Bu çanta gelmiş diyor, onun için <laughs> çıkıyor. Peki kağıtla oynasan da mesela ben göz kremini alsam. Hani o göz kremi bana lazım. Nasıl elle taşıyor Allah'ım. O göz kremi bana lazım oluyor arada. Fıstık kız. Hadi ver anneciğim.
Artık gördünüz yani ben koz- kozmetiklerden umudu kesim. Hii, ciğerim hala öksürüyor. Ben kozmetiklerden umudu kesme zamanım geldi. Anatolia'nın onlar. Gördüğünüz gibi benim değiller artık. Ay. Okey, neyse uzattım. Gidiyoruz. Sizi öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.